Giotto'nun misyonu uzayda 90 milyon mil uçmak ve Halley kuyruklu yıldızıyla randevusuna yetişmekti. Bilim insanları bir kuyruklu yıldızın renkli görüntülerini ilk kez alabileceklerini umuyordu. Ama kuyruğunun değil, çekirdeğinin. Böylece içeriğinin sırlarını çözebileceklerdi. Avrupa Uzay Ajansı'ndan Gezegen Misyonları Bölümünün başkanı Gerhard Schwemm anlatıyor.
Giotto gerçekten çok heyecan verici bir işti.
Giotto was really an exciting mission. It was also important for the European Space Agency.
Avrupa Uzay Ajansı için de çok önemliydi.
It was the first planetary mission, as you say.
Öncelikle ilk gezegen misyonuydu.
And it was really risky mission because nobody knew about the environment of the nucleus.
Ayrıca oldukça da riskli bir işti. Çünkü o tarihe kadar çekirdeğin çevresel yapısını kimse bilmiyordu.
Would the spacecraft be destroyed?
Acaba uydu yok olacak mıydı?
1986 Mart'ında Giotto çekirdeğe saatte 250 bin kilometre hızla 650 kilometre kadar yaklaştı. Çekirdekten ilk görüntüler dünyaya ulaşmaya başladığında görev kontrol merkezinde heyecan doruğa ulaşmıştı.
Yıldız uzundu.
It was elongated, about 10 miles long, 4 miles across.
Uzunluğu 15 kilometre kadardı. Genişliği ise 6 kilometre.
It showed a lot of structure, and it also showed that the activity was really local.
İçinde birçok yapı bulunduruyordu ve görüntüler aktivitenin aslında lokal olduğunu gösteriyordu.
Bu aktivite kuyruklu yıldızın yüzeyinde kaynamakta olan gaz ve tozdu. Giotto ilk kez yıldızın yüzeyinde gaz üretiminin toplam yüzey alanının %10'dan azını oluşturduğunu gösterdi. Kalan kısımsa kömür kadar karaydı. Evet ama kapkara bir kuyruklu yıldızın dönen parlak bir gaz topuna dönüşmesini sağlayan şey neydi? Cevap şu: Güneşimiz. Bir kuyruklu yıldız güneşe yaklaştıkça ısı yüzeyini çatlatıyor ve derinlerde gömülü olan katı buz gaza dönüşüyor. Bu sürece süblimasyon deniyor. Koma denilen gaz bulutu kuyruklu yıldızı sarıyor. Sonra güçlü güneş rüzgarları gazı ve tozu püskürtüyor ve milyonlarca kilometre uzunluğunda bir kuyruk oluşuyor. Bu kuyruğun içinde o kadar az partikül var ki kolaylıkla ortalama bir bavula yerleştirilir ve yine de giysileri koymak için yer kalır. Güneş rüzgarları o kadar güçlü ki kuyruklu yıldızın kuyruğu ne tarafa dönerse dönsün daima güneşten daha öteye sürükleniyor.
Bu kuyruklar çok uzun olabilir.
Very, very long, longer than the distance from the Earth to the Sun.
Hatta Güneşle Dünya arasındaki mesafeden de uzun olabilir. Yani bir kuyruklu yıldız hem küçük bir şey olabilir hem de Güneş sistemindeki etkiler yüzünden çok büyük bir şey de olabilir.
So a comet can be at the same time a very small thing, the smallest body of the solar system, and the very same time also a very large thing.
Tarih boyunca gökte kuyruklu yıldızın belirmesi korkuya yol açmıştır. İnsanoğlu kuyruklu yıldızı kötülük alameti, ölüm taşıyıcı olarak görmüştür hep. İnsanların kuyruklu yıldız korkusu astronom Don Youmans'ı çok şaşırtıyor.
Fear of comets probably came from the fact that, unlike the planets, comets would appear suddenly.
Kuyruklu yıldız korkusunun nedeni muhtemelen bu yıldızların gezegenlerin tersine birdenbire ortaya çıkması oluyor.
They would look very different from anything else in the sky, and they would disappear.
Gökyüzündeki hiçbir şeye benzemiyorlar. Sonra da ortadan kayboluyorlar.
Bu önceden kestirememe durumu savaşa bile neden olmuş. 1606 yılında gökyüzünde Halley kuyruklu yıldızını gören Fatih William, bunu Tanrı'nın İngiliz adalarını işgal etmesi için yolladığı bir işaret olarak yorumlamış. Kuyruklu yıldızlar modern zamanlarda bile çok tuhaf davranışlara neden olmuşlar.
There was the incident back in March of 1997 when Hale-Bopp, a very bright comet, appeared in the sky, and this cult, the so-called Heaven's Gate cult, thought that the spaceship was following Hale-Bopp in the skies and was meant to receive their vessels or their bodies.
1997 Mart'ında şöyle bir olay oldu. Hale-Bopp gayet parlak bir kuyruklu yıldızdır. Gökyüzünde belirdi ve şu tarikat, meşhur Cennetin Kapıları tarikatı, Hale-Bopp'un peşinde bir uzay gemisi olduğuna ve buraya ya araçlarını ya da bedenlerini almaya geldiğine karar verdi.
So 39 of them took a cocktail of phenobarbital and vodka.
39 kişi birden oturdular, bir güzel fenobarbitalli vodka kokteyli yapıp içtiler ve kendilerini öldürdüler.
Tarikat mensuplarının cesetlerinin araç tarafından alınıp alınmadığını hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Bize sonraki adreslerini bırakmadılar. Ama çoğumuz için bilim, kuyruklu yıldızları saran esrar perdesini aralamış ve bu sırrın yerine yeni sorular koymuş durumda. Teknolojimiz artık o kadar üstün ki bu çok eski cisimleri izleyebiliyoruz ve onların sayesinde güneş sistemimizin bütün tarihini okuyabiliyoruz. Bize dünyanın ilk başlarda nasıl olduğunu da onlar anlatıyor. Kuyruklu yıldızlar güneş sistemimizin en uzaktaki cisimleri. Ama hayrettir ki onların öyküsü bizim kendi öykümüzü aydınlatıyor. Kuyruklu yıldızlar güneş sisteminin ilk günlerinde oluştu. Gezegenimizin kökenine dair hayati ipuçları taşıyorlar. Bir kuyruklu yıldızın bileşenlerini çözebilmek için bilim insanları onu spektroskopla analiz ediyor. Spektroskop bir nesneye verilen ışığın kırılması ve bileşimini oluşturan renklere ayrılmasıyla çalışıyor. Her renk özel bir elemente ait. Bu renkleri analiz eden bilim insanları, kuyruklu yıldızın koyu renkli organik yapısının karbon, hidrojen, mineraller ve en önemlisi de %50 oranında buzlaşmış su olduğunu ortaya çıkardı. Yani kirli bir kar topu. Şimdi tarifi bildiğimize göre Kerelis laboratuvarda bir tane üretebilecek.
These ingredients are clearly something very common found on the Earth, and yet we see them also in comets, and that's not surprising because comets made up the material that we see on Earth.
Bu maddeler dünyada çok sık rastlanan maddeler ama bunları kuyruklu yıldızlarda da görüyoruz. Bu şaşırtıcı bir şey değil. Çünkü yıldızlar da dünyada bulunan maddelerden meydana gelmişler.
So we're going to start with dry ice, which is solid carbon dioxide.
Şimdi kuru buzla başlıyoruz. Bu zaten katı karbondioksit. Bu da cüruf.
This is dirt, representing the rock forming element we see in comets.
Kuyruklu yıldızdaki kaya formundaki elementi temsil ediyor.
This is water, which is about half of all the material in comets, and window cleaner, which has methanol and ammonia in it, minor icy substances found in comets, but important.
Bu da su. Kuyruklu yıldızın yarısını oluşturan madde. Cam temizleyicisi yani metanol ve amonyak. Kuyruklu yıldızlarda gördüğümüz küçük maddeler ama çok önemliler. Ve son olarak da çikolata sosu.
And finally, chocolate sauce. Chocolate is not found in comets, but it represents the complex organics.
Çikolata kuyruklu yıldızlarda yok ama burada kompleks organikleri temsil ediyor.
We see all kinds of amorphous carbon and POz and tarry-like materials.
Bunlar her türden amorf karbondioksit, zift tarzı maddeler.
And our chocolate sauce is going to represent that because it's easy to work with.
Çikolata sosumuz bunları temsil edecek çünkü çalışması kolay bir madde.
We'll start with the dry ice.
Kuru buzla başlıyoruz.
Okay, put that in here.
Buraya koyuyoruz. Kuru buz filmlerde sis falan yapmak için kullanılan bir malzeme.
Dry ice is the same stuff that is used in movies in order to make fog, and you're going to see some of that come off.
Şimdi görüyorsunuz sis başladı bile.
It's cold. Next, we're going to put in our rock form elements, represented by our dirt, and we're going to put a good fraction of that because they're about half of all the material we need.
Şimdi de kaya formundaki elementleri koyuyoruz. Yani cürufumuzu. Bundan epeyce koyacağız çünkü kuyruklu yıldızın %50'sini oluşturuyor.
Next, we're going to put in our complex organics, and we're going to put in a dash of them because they're only about 5 or 10%.
Şimdi kompleks organikleri koyacağız. Çok fazla koymayacağız çünkü bunlar sadece %5 oranında var.
Window cleaner.
Ve en sonunda suyumuzu koyuyoruz.
And finally, we're going to put in our water, which is the majority component, about a third to a half of all the material in the
Çünkü birleşimde en yüksek oranda su var. Kuyruklu yıldızdaki bütün malzemelerin 3'te 2'si kadar.
Bütün bileşenler bir araya getirildikten sonra Liz eliyle sıkıyor ve iyice sıkıştırıyor.
Okay.
İşte bu gördüğünüz bir kuyruklu yıldız. Gördüğünüz gibi duman çıkıyor.
Is a comet.
Ya da dumana benzer bir şey.
Smoking, or what looks like smoking, that's actually carbon dioxide subliming.
Bu aslında süblime olan karbondioksit.
There's a little gas right there.
Şuradan da biraz gaz çıkıyor.
Comets do that as well.
Kuyruklu yıldızlarda da böyle olduğunu sanıyoruz.
That's very much what we think is happening on comets. And it's even got little patches of ice.
Burada küçük buz parçacıkları da var.
It loses about 200 pounds a second, in fact, when it comes in early around the sun.
Güneşin etrafında dönerken saniyede 100 kilo kaybediyor. Tipik bir kuyruklu yıldız güneşin yakınında birkaç ay kalıyor.
And a typical comet spends a few months near the sun. This is why they're still around after 4.5 billion years of being formed in the early solar system.
4,5 milyar yıldır güneş sisteminin oluşumundan bu yana var olmalarının nedeni bu zaten.
They just don't spend that much time bubbling and fizzing.
Eriyip köpürmek için çok zaman harcamıyorlar. Zamanlarının çoğunu derin dondurucuda geçiriyorlar.
Most of the time they're in deep freeze.
Bizden milyarlarca yıl ötedeki cisimlerin bileşimlerini bilebiliyor olmamız inanılmaz bir şey. Ama zaman zaman kuyruklu yıldızların dünyaya yaklaştıklarını da biliyoruz. Bazen çok yaklaştıklarını da. Aslında gezegenimiz ilk yıllarında içlerinde kuyruklu yıldızların da bulunduğu milyarlarca tonluk uzay molozu tarafından bombalandı. Bilim insanları dünyamıza 200 kez çarpıldığını biliyorlar. Bunların çoğu tarihin en şiddet dolu dönemine rastlıyor. 4 milyar yıl öncesine. Buna geç ağır bombardıman deniyor. 200 milyon yıl kadar milyarlarca tonluk kuyruklu yıldız ve göktaşı saatte 37 bin kilometre hızla gelip dünyaya çarptı. Gezegenimiz o dönemde fokurdayan sıvılaşmış kaya kazanı gibiydi. Isı yaklaşık 2000 dereceydi. Böylesine korkunç bir yerde hayat var olamazdı. Böyle bir gezegene ayak basıldığı anda canlı canlı pişmek kaçınılmazdı.